Selamlar herkese. Bugün size Android telefonunuzla rootsuz nasıl ekran videosu çekebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle Google Play Store'dan Mobizen isimli uygulamayı indiriyoruz. Sonra da kendi telefonunuza göre bir plugin indiriyoruz. Ben versiyon iki indirdim. Sonra indirdiğimiz uygulamayı açıyoruz. Bu uygulamaya ilk girdiğiniz zaman üyelik işlemlerini yapmanız gerekecek. Onları bir dakikada hallediyoruz. Sonra böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Burada cihazınızın ismini düzenleyebiliyoruz. Şurada Recording Preferences'ta çektiğiniz videonun kalitesini, F P S'sini veya sesini düzenleyebiliyorsunuz. Ve şuradaki Record Screen'e basarak da videomuzu çekebiliyoruz. Video veya resim çekebiliyoruz. Bu kadar kolay. Esen kalın.